Ne ola apranti yok mu? Sana mı kaldı bu işler?
Apranti mi? <laughs> Amına kodum taşakları yanmış, hastaneye gitti.
E ben poşet bıraktıydım sabah.
E gelir gelir ya. Gelir. Ya, amına kodum çocuğuna zor geldi servis.
Bizimkiler yok kimse.
Sizinkiler vallahi uğramaz oldu ya. Ama duyduğum kadarıyla kısa boylu var diye bir tane.
He.
Polis olmuş amına koydum çocuğu. Gelmesin zaten.
Niye polis sevmiyor mu?
Yok seviyorum da onu sevmiyorum. E gitsin de ovaya da bağlasınlar götüne bombayı görsün.
Memlekete gittik geldik nesil değişmiş ama ya. Yoksulluğumda postmodern bir ambiyans hissediyorum Nevzat abi. Ne düşünüyorsun?
Aslında bir iki yüz elli lira benim işimi çözecek de.
Nasıl?
Nasıl nasıl?
Haberi yazıyorsun diyorum hesaplanınca galiba.
Amına koyayım, önce bir yüz kırk liraya elektriği açtıracağım. Esasen yüz yirmi de yirmi de açtırma parası var.
Evet.
Sonra bu oğlan izne geldiğinde sekiz lira muz aldıydım. Şu köşede var ya, öteberi satıyor, seyyar. Her gün ters ters suratıma bakıyor amına koyayım. Karısını sikmişim gibi.
<laughs>
Vereyim de o da kurtulsun ben de. Carrefour'dan on liraya üç paket makarna, pirinç, bulgur alınacak. İçişleri Bakanı'nın emri. Bir de Marmara Birlik'te zeytin var indirimde. Ondan biraz. Bir de ayakkabı tamiri var kış gelmeden. Ama o belki para almaz. Öyle tahmin ediyorum yani. Ha bir de lavabo cıvatası lazım.
Civata.
Gerisini de oğlana göndereceğim. Askere. Ne zamandır söylüyor çocuk.
Lavabo civatası.
Ha.
Ona para vermeye ne acele? Her yer lavabo sök birinden ya.
Sökeceğim de amına koyayım. Hiçbiri birbirine uymuyor ki.
He.
Ya bu bazı bankalarda bir sistem varmış. Askere para gönderirken amına koyayım havale ücreti almıyorlarmış. Duydun mu onu sen?
Poşetiniz.
Ha eyvallah hocam sağ ol ya.
Sana diyorum.
Ne?
Bankalarda diyorum bir sistem varmış bazı bankalarda. Askere para gönderirken gönderme ücreti kesmiyormuş. Biliyor musun onu sen?
Ne yaşlıyı anlatır gibi anlatıyorsun ya. Adam geldi ondan duymadım Allah.
Ne bileyim. Anlamadım da öyle.
Yok bilmiyorum.